Telefonum çalınca alo derim. Bilirsin ben de hep en son model bro. Gece çıkmadan önce Gucci giyilir. Çünkü bu şehirde izleten flow benim. Telefonum çalınca alo derim. Bilirsin ben de hep en son model bro. Gece çıkmadan önce Gucci giyilir. Çünkü bu şehirde izleten flow benim. İstanbul, İzmir, Ankara her yer aynı. Takipçi kasmaz, direkt parayla aldım sayılır. Geceden kalmayayım, gözümde Loewe. Çevremdeki herkes sanki V I P listesi. Bankada sayılar hepsi yeni bir rekor. Sen o hesabı yapsan beynin error. Geçmişimi unuttum, kafam sıfırlandı. Benden duymuş olma, patron koltuğa oturdu. Gaza bas, gaza bas, gaza bas ya. Telefonum çalınca alo derim. Bilirsin ben de hep en son model bro. Gece çıkmadan önce Gucci giyilir. Çünkü bu şehirde izleten flow benim. Ya.
otuz bin liralık ceketi giyip çıkmam gerek. Sen ararsın bir barda, ben ararım uçağın biletini. Bu işin kuralı basit, ya zirve ya hiç. Sen takıldığın semtte sadece adımı duydun. Bakışlar üstümde sanki yürüyor defile. Bütün bu paralar sana göre hayal, bana rutin. Yanımdaki ekibin havası bambaşka. Bu bir film olsa biz olurdun ana karakter. Sizler ekstra, konuştuğunuz laflar hepsi boş bir klavye sesi. Beş yıldız altından çıkmam sanki burası adresim. Aradım prodüktörü, dedim beat'i patla. Çünkü ben sahnedeyken kimsenin sesi çıkmaz hatta.
Onlarca deneme, yüzlerce hata sonrası buradayım. Şimdi konuşmak kolay ama o günlerde kimin yanındaydım? Geri vites yok, her yol tek yön. Bu sadece bir şarkı değil, bu benim yeni vizyonum.
Telefonum çalınca alo derim. Bilirsin ben de hep en son model bro. Gece çıkmadan önce Gucci giyilir. Çünkü bu şehirde label flow benim.
Ya duydum.